Hop. Hadi size bu kadar, size de yallah. Tamam. Şimdi şimdi bunları güzel bir mangal ızgarası yapalım. Abi, abi bir baksana. Ha? O ses de ne ya? Abi buraya bak. Ha? Bir dakika. Siz kimsiniz? Biz yaramaz çocuklardaki çocuklarız. Siz buradan nasıl geldiniz? Eee... E, yanlışlıkla ya zaman makinesine girdik ve senin evine ışınlandık. Benim evime ışınlandınız. Peki ya buraya geri dönme şeyi var ya, bunun bir geri dönüşü var mı? Benim bir, bir zamanlar önce bir zaman makinem vardı. Tabii artık o kullanışsız oldu. Hı, tamam. O zaman bir şeyler bize öğretir misin? Çok fazla zorluk yaşadık. Hmm. Tamam. Benim gibi olacaksınız yakında, tamam mı? Tamam. Peki ya sen eskiden nasıldın? Aa, aynı sizin gibiydim. Aynı sizin gibi bir sürü okul patlattım, bir sürü zorbalık yaptım. Hey, neden sınavdan bu kadar düşük aldın? E, hocam, e, ben ne yapayım? Ben ne diyeceksin? Oynadın mı kartlarla? Ne kartlığı? Ya futbolcu kartlığı. Aa evet oynadım, yanlışlıkla onlarla ilgilendim. Kantinden aldım. Ulan ben sana dedim kaç kere şu kartlardan alma diye. Aynı onun gibi çocuk çocukluğum vardı. Şimdi sizi geri götüreceğim, tamam mı? Tamam. İşte zaman makinesini buldum. Birkaç gün önce burada bırakmıştım. Sonunda buldum. Onları bekliyorum. Abi senin dediğin bu muydu? Evet, birkaç yıllık. Ee, peki ya gerçekten gidiyor mu? Evet, tabii ki de gidiyor. Tabii ben de bir gün gidebilirim. Ee, ne gün ne zaman olduğunu tabii ki de bilmiyorum. Ha biz gidiyoruz. Woo, biz gidiyoruz. Atla sen de kardeşim. Tamam, geliyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Şimdi sizi çok özleyeceğim. Oh, şu anda ben ben de oraya gitseydim. Bir gideyim, belki denerim. Hop. Oh. Yallah. Uh.
Dakika. Hoppalami. Aa! Ne sizi bekliyorum? Ay, ayağım kaydı. Olamaz, ayağım kaydı. Ama aa, ayağım kaydı. Hayır. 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 Hayır, ayağım kaydı.